Sanko hissesinin yurt dışında bir şey daha var galiba. Karıştırmayalım o hisseyi bir saniye. Evet. Sanko diye hemen şöyle girişini yapıyorum. Evet. Sanko'ya bir endeks bazında hemen bir inceleyelim şöyle. Evet Sanko arkadaşlar e, görüldüğü gibi sanki <laughs> hedef görmüş burada da yükseliş yapmış direnç de görmüş destek seviyesi kötü seviyeleri hala var arkadaşlar yani e, aslında şöyle bir temizleyelim güzel çizelim Sanko'ya çok uzun zaman önce çalışma yapmışız e, ve en son yapmış olduğumuz çalışmada ne demişiz biz buna? Demişiz ki yukarıda 17 ve 19 var demişiz. Evet aşağıda da 7.60 ve 6'lara kadar gelebileceği seviyesi var demişiz. Bunun trendi bu demişiz. Şimdi bir bakalım yukarıda nereleri görmüş bu. 10 liraları görmüş. Tamam. 11 demişiz. 10 küsürleri görmüş. Evet yani hemen hemen ilk direnci görmüş arkadaşlar. Yani ilk söylemiş olduğumuz yeri görmüş, düzeltme yapmış. Düzeltme yapmış. İleride gidebileceği seviyeleri var ama şimdi düzeltmenin önlemini almak lazım. Daha sonra yukarıda yükselişi beklenebilir. düzeltmesini de gerçi yapmış ama yeterli mi ona bir bakacağız. Sanko burada biraz yataya vermiş kendini. Çünkü güzel primlenmiş. Yatay hale dönmüş. Evet, görüldüğü gibi endeks bazında da güzel primlenmiş arkadaşlar. Sanko'nun güzel destekleri neresi? Önce orayı bir bulalım. Teminat seviyeleri. Ya şu anda Sanko'nun çalışması devam ediyor arkadaşlar. Bir problem yok. Bakın Sanko'nun kötü yeri belli, iyi yeri belli. Yani şimdi zamanda kötü yerinden aldıysa sorun yok ama bak böyle bir trendi var, görüyor musun? Ani hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Sanko'nun arkadaşlar aşağıda %30'u var, yukarıda %30'u var. Trendi bu. Aşağı mı yukarı mı diyeceksin. Şimdi yukarı yaptığı için aşağı yapma olasılığı yüksek. Dikkatli olmak lazım. Yani %30'a kadar önlem alıp yukarıda %30'a o şartlarda beklenebilir. Evet. Ee, şimdi gelelim kendi grafiğine. Diyor ki Sanko %30 aşağıda desteği var. Oranın bir önlemini alman lazım diyor. %30 da işte şuralara denk geliyor. 6 liralar. 6,5 liralar. Var mı bizde yazılımı? Bak 6 liralar var. Tamam. Sanko'nun güzel destekleri orası ve daha sonra yukarısında da %30'a kadar yükseliş görünüyormuş arkadaşlar. 12'ler görünüyormuş. Evet. Şu anda en son durumda 12'ler 12, 12 30'lar görünüyor işte. Şu anda öyle görünüyor. Endekse göre. %35 olabilir diyor. Burada birazcık daha bir psikolojik şey, spekülatif çıkış yaptığı yer var ama orayı da katarsak yani orası işte spekülatif %50'ye kadar görünüyor. %30 ve %50, %35 ve %50. Yukarıda bunlar var. Aşağının önlemini almak lazım ama. Önce aşağısı. %35, 13'ler ve %50. 15'ler. 15'ler civarı. Evet. 17 demişiz. Biz bunu neye istinaden demişiz acaba? Şu anda mevcut endekse göre bunlar görünüyor ama bakalım. Bence arkadaşlar Sanko'nun aşağıda önlem alınsa fena olmaz gibi. Önce aşağının önlemini alıp daha sonra yukarıda o şartlarda beklenebilir. Bakın ben daha önceden çizdiğim şeyler çıktı karşıma. Evet şöyle bir trendi varmış bunu. Aşağısı ve yukarısı bu bantta şu anda. Ee, bir de başka neler görünüyor? Şurada da bir trend yapmış. Burası da çok güzel destekmiş. Oradan tepki yükselişini yapmış ve yukarı gitmiş. Şu anda Sanko'nun e, trendi şu şekilde arkadaşlar. Tamam sorun yok. Önceki çalışmaya göre hala çalışması devam ediyor. Ee, evet. Sorun yok şu anda. Şöyle sorun yok. Aşağının önlemini aldıktan sonra sorun yok. Evet. Bakın buralar hep kesişiyor birbiriyle. Görüyor musunuz? Burada ne diyor? %20 diyor. Bence %30'a da bir teminat ayrılır. Daha sonra yukarıda ee, arkadaşlar yüzde var diyor. Ben şu anda bunları gördüm arkadaşlar. Yüzde aşağı yüzde yukarı. Kırması haline daha fazla da olabilir. Şu anda yakın zamanda bunlar görünüyor. Yüzde ee, otuz ana ne dedik? On mi dedik? Yüzde otuz. Yüzde Bir dakika bakalım. Toparlayacağız şimdi. Toparlayacağız. San ee, Sanko'nun şimdi burada %30'u var. %30'u 12 12 buçuklar civarı. Yalnız burada %5, %5 %6 da bir direnci varmış. 10 liraları direnç yapmış. Onları bir yazalım arkadaşlar. Bir saniye. Onları bir yazalım. Şunları bir kaldıralım. Daha fazla olabilir ama şu anda Bunları bir silelim. Şu anda görüneni bakalım. 10 liraları direnç yapmış arkadaşlar. 10 liraları kırarsa 12.5'u var. Ama aşağının önlemini almak lazım o şartlarda. Çünkü bu hisse aşağılardan gelmiş. İşte o zamanlar alanlar şimdi parasını kazanmış. Bu trend içinde bu trend içinde olduğu için yeni gelen arkadaşlarımızın hani bilgisi olsun %20 aşağıda bir desteği var ve %30'a kadar bir teminat seviyesi var. %20 ne yapıyor? %20 7.50'ler az önceki söylediğim yer bir de yüzde otuza kadar diyor. Bence altılara kadar, evet, önlem almak lazım. Yedi ve altı, bakın oralar var zaten, hala duruyor. 7.50 6'ların altıların önlemini alırsın. Daha sonra yukarıda on ve on iki beklenir. Şimdi bana diyecekler ki, hocam, şu anda aşağı mı yukarı mı? Valla aşağı yukarı yapmış, kıramamış. İşte 10 liraların üstünde kalmadığı sürece aşağıın önlemini alman lazım, çünkü para kazandırmış bu ise. Bu ise zamanla güzel para kazandırmış birilerine. Birilerine güzel para kazandırmış. Onu nereden anlarız? Onu şuradan anlarız bakın. Kaç paradan gitmiş bu ise? Yani orta seviyeden alsak %300 kazandırmış birilerine. Değil mi? Kazandırmış. dolar bazında da yine o kazandırmış. Endeks bazında da kazandırmış. Dolayısıyla burada da bir yatay seyre girmiş. Yani biraz daha yataya yakın bir yatay açıyla hareketlerine devam ediyor. Bu trendde de devam ediyor yoluna. Bir sıkıntı yok. Ama burada bir kere kıramamış. İkinciye zorlamış. Üçüncüye zorlamış. Yine kıramamış. Destek falan yapmış görünüyor ama o 10 liralar tehlikeli. Tehlikeli kıramadığı sürece aşağının önlemini alıp o şartlarda yükselişi beklenebilir. Yani böyle bir arada kalmış arkadaşlar. Bakın düşüş trendine göre değerlendirmek lazım bizim bunu düşüş trendine göre değerlendirmemiz lazım. Alırken kazanıyor olmamız lazım. İşte alırken kazanmak istiyorsanız da en güçlü destekleri şuralar arkadaşlar. Burası kaça geliyor? Bir saniye ona da bir bakalım. %30 işte. %30. Altılar aralar. Altılar. Evet. Şu anda bu bantta hareket ediyor. Burayı kırarsa o zaman iyi konuşuruz. Ha 10 lirayı kırdı. Ne olur dedik. 10 lirayı kırdı. Arkadaşlar işte %30 var. Orayı yazdık. devamı halinde daha da yükseliş yapabilir. Kaça kadar? Onu da yazalım tekrar. %100'e kadar yükselişi var diyor. Az önce hani 19 19 diyorduk ya. işte oralar. 17-19 sildim ben az önce. Ee, evet. Aşağının önlemini aldıktan sonra bak 19. Görüyor musun? 19 yine var. 19'u yazalım biz oraya tekrar. 19'u yazalım. Ama aşağının önlemini alıp o şartlarda beklenebilir diyelim. Sanko'yu da geçelim arkadaşlar. Dirence takılmış dirence. Dirence iyi takip edilmeli. 10 lirayı kırması lazım. Evet. Eğer e, 7 7.50, 6 liradan maliyeti olan varsa sıkıntı yok. Yeni alan varsa ama oraya para ayırsa fena olmaz. Şimdi e, ona göre söylüyorum yani. 6 liradan maliyet olan, 6 liradan, 7 liradan korkacak pek bir şey yok da şimdi gelip adam buradan yeni gelmiş borsaya girmiş, tutar buradan alır ondan sonra bir destek yapar ise 7 liraya, 6 liraya ondan sonra çıkışın içinden. Evet. Yeni gelen arkadaşlarımıza da kötü örnek olmayalım yani hissenin düşeceği yeri, gideceği yeri söyleyelim. İki tarafı da söyleyelim ki onları şey yapmayalım. Bilgisi olsunlar yani. ise birilerine kazandırmış sonuçta. Evet. Düzeltme yapabilir. Geçelim. Sıradaki seren devam edelim. MRG'ye hocam yazmaktan yoruldum demiş. Arkadaşlar MRG'ye ben baktım biliyorum. MRG'ye biz baktık. Bakmadık mı? MRG'ye. Tamam MRG'ye bakalım. Tamam. MRG'ye bakmamışız. Ben baktım zannediyorum ama bakmamış. Yazmaktan yoruldum demiş. Ee, olacak o kadar arkadaşlar ya. Olacak o kadar. Ben de yoruluyorum. Siz de yoruluyorsunuz. Bakıyoruz ama bir şekilde. Şimdi MRG demişiz ki arkadaşlar ileride bekleyene sabredene 5 lirası var. Demiş miyiz? Demişiz. Bir bakalım neler olmuş. İleride sabredene. Kaçı görmüş? 4 lirayı görmüş bunun burada bir direnci varmış arkadaşlar. 3.50'ler. Orası muhtemelen biraz da eski bu baktığımız analiz. Endeksten dolayı bunun direnci yükselmiş olabilir arkadaşlar. Birazcık yükselmiş olabilir ama 3.50'nin üstünde zaten spekülatif hareket yapmış. Bakın 3.50'de kalmış. E, bu ise şimdi 3.50'de ilk direncini gördüğü için düzeltme yapıyor. Daha sonra muhtemelen 5 liralara gidecektir. Ama şimdi düzeltmenin önlemini almak lazım. Aslında bu hissenin trendi şu anda çalışması devam ediyor çalışması devam ediyor. Hemen şuradan bir inceleyelim bakalım neler görünüyor. 3.50'ye gitmiş işte. Orada versey misin? Aşağıdan yerine koyar mısın? MRG, YO. 5 liraya gider demişiz ama arada bir dünya boşluk bırakmışız. Niye acaba bıraktık? Acaba şu boşluğu niye bırakıyoruz? Çünkü kırması halinde